Bugün yeni bir Orta Doğu kuruluyor. Yani yüz yıl önce Osmanlı İmparatorluğu dağıldıktan sonra Araplar, Kürtler, Azeriler, Ermeniler, Süryaniler, herkesin bir macerası oldu. Ama neticede ne oldu diye sorarsanız kimse abad olmadı, kimse mesut olmadı. Gayrimüslimler de dahil. Şimdi bu yeni dönemde ne yapılması lazım? Yeni bir Orta Doğu tekrar kuruluyor. Rusya, İran, Lübnan'daki Hizbullah, Baas Partisi, P K K, hatta bugünkü Hamas yönetimi büyük oranda mevzi kaybettiler. Tabii yeni düzenin patronları da belli. İşte Amerika var, İngiltere var. Amerika ile İngiltere'nin arasında sorunlar ve çelişkiler var. Avrupa ile bunlar arasında çelişkiler var. Bir de İsrail var. Suriye'de yeni bir rejim kuruldu. Yıllardır kan kusturan Baas rejimi gitti. Kürtlerin durumları var. Gazze'de durum var. Ben uzun uzadıya bunlara da girmek istemiyorum. Ama Türkiye'nin önünde, özellikle de Türkiye'li Müslümanların, tırnak içinde İslamcıların önünde büyük bir yeni ufuk var. Bu yüz yıl önce dağıtılan, parçalanan bu coğrafyayı toparlayabilme şansımız var. Bütün dezavantajlara rağmen. Ne yapılması lazım? Benim en fazla önüme koyduğum hedef, yıllardır anlattığım Avrupa Birliği benzeri, onlar bir Judeo-Grek medeniyeti. Yani Hristiyan inancı ve Yunan medeniyeti üzerine kurulu bir medeniyet, bir birliktelik kurdular. Orta Doğu'da bir Avrupa Birliği benzeri bir Orta Doğu Birliği kurulabilir. Balkanları, Kafkasları, Ermenileri de içine alan, Gürcüleri içine alan bir yeni Orta Doğu Birliği. Bunun da merkez üssü Türkiye olur. Eğer kendini toparlayabilirse, yeni bir format atabilirse, yeni bir anayasa yapabilirse, bunun da önünde en önemli mesele Kürt meselesi. Eğer şu Suriye'deki mesele kansız, savaşsız halledilebilirse, Kürtlere Suriye'de makul, meşru, Türkiye'nin de lehine Kürdistan bölgesel yönetimi benzeri tam olmasa da bir eyalet sistemi içerisinde bir statü tanınabilirse Kamışlo merkezli, Türk, Arap ve Kürt birlikteliğinin önü açılır. Savaşsız, kansız, barış ve ikna ile olursa.
Müslüman Kürtler Osmanlı döneminde Birinci Dünya Savaşı'nda ve sonrasında aslında doğru bir yerde durdular. Yanlış yapmadılar. Ama kandırıldılar. İşte burada isimleri olan zatlar, ben meclis kürsüsünde de haykırdım. Osmanlı Birliği içerisinde bir Kürdistan muhtariyeti savunan Seyit Abdülkadir, Üstad Said Nursi, Şeyh Said Efendi birliği savunan İngilizlere, Fransızlara kanmayan, onların peşinden gitmeyen insanlar Cumhuriyet'ten sonra Diyarbakır Meydanı'nda idam edildiler. Karşılıkları bu oldu. Bugün Türkiye'li Müslümanların bu işe müdahil olmaları lazım. Kürdüyle, Türküyle. Yeni bir Kürt-Türk-Arap birliklerinin önü açılmıştır. Sırtını Amerika'ya, İngiltere'ye, Almanya'ya, İran'a vererek Türkiye içinde savaşmak ve bir şey elde etmenin yolu zaten yol değildi. Bugün yol olmadığı kesinlikle anlaşılmıştır.